My Little Pony'de daha önce.
Sorun ne Twilight?
Prenseslik rolümün pek işe yaramadığını düşünüyorum.
Benim adım Lord Tirek. Uzun zaman önce benim olması gerekeni alacağım.
Ama her geçen saniye o daha da güçleniyor.
Ve onu durdurabilecek bir prenses tanıyoruz.
Ne yazık ki Tirek'i durdurmak için başkasını çağıracağım.
Benden bahsediyor olmalısınız. Ne kadar çok şey öğrenmişsiniz değil mi kızlar?
Discord'un işaretlediği yerler hakkında ilginç bir şey fark ettim. Hepiniz hayatını değiştirdiğiniz poniden bir şeyler aldınız. Bir anahtar eksik. Benim elementim.
Katıl bana Discord. Büyük gücünü geri kazan.
Discord Equestria'daki ponilere ihanet etti ve Trek'le işbirliği yaptı.
Trek'in Alicorn sihrinin peşinde olduğu kesin. Trek'in bizden çalmasına fırsat vermeden sihri kendimizden uzaklaştırmamız gerek.
My little pony, my little pony, I little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence, iyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony, benim en iyi arkadaşım sen.
Twilight'ın Krallığı Bölüm iki.
Sihrine sahip olmak istiyor. Bize geldiği zaman aradığını bulmasına izin vermeyeceğiz.
Kendime düşeni yapıp sihrimden vazgeçmeye hazırım.
Yanlış anlamışsın. Bizim sihrimiz öylece yok olamaz. Biri onu korumak zorunda.
O kişi de sen olmalısın Twilight.
Neden ben?
Equestria'da dördüncü bir Alicorn prensesi olduğunu Trek'in bilmediğini düşünüyoruz. Eğer sihrimizi sana geçirirsek Trek nereye gittiğini anlayamaz.
Senden ne istediğimizi anlıyor musun?
Evet. Sadece kendi Alicorn sihrimi kontrol etmeyi yeni öğreniyorum. Daha fazlasını almak...
Twilight, sen sihir elementini temsil ediyorsun. Eğer bunu yapabilecek biri varsa o da sensin.
Bu görevi üstlenmek şimdiye kadar yaptığım en zor şeylerden biri olacak. Ama arkadaşlarımın yardımıyla...
Üzgünüm Prenses Twilight. Ama yeni güçlerini sır olarak saklamalısın. Arkadaşlarının yeni güçlerini bilmesi onları büyük bir tehlikeyle karşı karşıya bırakabilir. Hala bu sorumluluğu alabileceğini düşünüyor musun?
Equestria'nın prensesi olarak böyle bir rol istiyordum. Görevimi yerine getireceğim efendim.
O zaman artık işe koyulalım.
Oh, bu doğru olamaz.
Ne? Doğru olamaz.
Ee, hiç. Ee, sen devam et.
İşimiz bitti.
Aa, pek uzun kalmadın. Her şey yolunda demek ha?
Evet, her şey yolunda. <laughs>
O zaman ben uykuma dönüyorum. Güneş yoksa ben de yokum.
Bu çok garip. Güneş çoktan doğmuş olmalıydı. Ha? Güneş çoktan doğmuş olmalıydı. Bunu yapabilirsin.
Shining Armor, senin burada ne işin var canım?
Hemen geri çekil hain.
Discord'un ihanet ettiği tek kişi kendiydi. Gerçek doğasından vazgeçip ona hiçbir şey vermeyen boş kafalı tiplerle arkadaş olmaya kalkıştı. <laughs>
Böyle bir şeyi nasıl yaparsın?
Neden gidip biraz eğlenmiyorsun? Sana asla engel olmam. Ne yaptın sen? <laughs> Sizin sihriniz nereye gitti?
Daha iyi kontrol etmeliyim ama alıştırmayı burada yapamam.
Aa, Twilight, nereye gidiyoruz biz?
Aa, merhaba Spike. Aa, git, gitmem gerek başka bir yere.
Aa, oh. Aa!
Oh.
Aa! Aa, oh. Twilight?
Yeah! Oh.
Neler oluyor? Sen iyi misin Twilight?
Gözlerime inanamadım Twilight. O kadar hızlı uçmayı ne zaman öğrendin?
Ben uçarken çok güçlü bir rüzgara denk geldim sanırım. Muhtemelen.
Bence daha farklı bir şey olmalı. Çünkü yukarıda hiç rüzgar yoktu.
Ne olduğunu bilmiyorum. Ama şu anda onu düşünecek zamanım yok.
Yine iki kardeş sarayına gitmen gerekiyor herhalde. Seve seve sana eşlik edebiliriz.
Bugün olmaz. Trek tehlikesi sürüyor. Burada bekleyip herkesi içeride tutmanızı istiyorum arkadaşlar.
Sizden çalmayayım diye sihrinizden mi vazgeçtiniz? Planınız bu muydu? Nasıl bir his? Çok yakında tüm Pegasus, Unicorn ve toprak ponilerinin önümde diz çökeceğini bilip buna engel olamamak nasıl bir duygu söyler misiniz?
Başarılı olamazsın Trek.
Cerberus'a benden selam söyleyin, olur mu?
Bizden demek istedin, öyle değil mi?
Tabii ki. İşte bunu senin almanı istiyorum. Bunu bana çok yakın olduğum biri vermişti. Ben de bağlılığımın işareti olarak veriyorum.
Harika bir şey. Böyle güzel takılara bayılırım. Bu Rarity'nin etkisi herhalde.
<laughs> Çok komik ama öyle şeyler için vaktimiz yok. Prensesler engeli kalktığına göre artık bunun komik olması mı gerekiyor?
Ama hayır, ona daha dokunmadım bile.
Dördüncü mü vardı? Bana söylemek aklına gelmedi mi?
Ben sadece bunun takım çalışması olarak görüldüğünden emin olmak istedim. Ve artık eminim.
Peki dördüncü prensesi nerede bulacağız? Onun sarayı nerede?
Saray mı? <laughs> Hayır. Prenses Twilight Ponyville'de bir kütüphanenin üstünde yaşıyor. Saraymış. <laughs>
Hmm, hmm, her neyse fazla uzun sürmez.
Tamamdır. Sanırım içeride kalmaları konusunda bütün ponileri uyardık.
Eminim yakında Discord Trek'i yakalayacak ve bütün bunlar son bulacak.
Ben acele ettiğini hiç sanmıyorum.
Belki de böyle şeyler zaman alıyordur.
Ah, geri döndün. Salatalıklı sandviç getirdin mi?
Getirdim tabii. Ama galiba bir süre yiyeceğin son yemek bu olacak.
Ne?
Ne? Hey, bırak bizi.
Tatam!
Hepsini topladın değil mi?
Tabii, küçük ejderhayı da aldım.
Bunu neden yapıyorsun? Arkadaşız sanıyordum.
Aa, öyleydik. Ama Trek bana çay partilerinden çok daha fazlasını teklif etti. Gerçi bunun olacağını biliyordun.
Bilmiyordum. Gerçekten bilmiyordum.
Onlar için her şeyi yapacağını mı düşünüyorsun?
Twilight'ta bir sihir varsa o senin olacak. Yakında hiçbir Pegasus'ta, Toprak Ponisi'nde ya da Unicorn'da bize karşı çıkacak cesaret kalmayacak.
Biz mi? Kim sana bizden bahsetti?
Sen? Ö
Güçlenmeme yardımcı oldun. Prenses Twilight'ın sihriyle elde edebileceğim şeyleri almamı sağladın. Ama bundan sonra pek işime yaramazsın.
ah, ama bu hediyenin bağlılığının işareti olduğunu söylemiştin. Yakın olduğun birinin hediyesiymiş.
Bana ihanet eden kardeşimin en az onun kadar değersizdir.
Böyle olacağını biliyordun değil mi?
Bilmiyordum. Gerçekten bilmiyordum.
Bunu yapabilirim. Evet, <laughs> ışınlanmayı iyi kontrol ettim. Ha? Oo.
Prenses Twilight!
Ha? Trek!
Sende bana ait olan bir şey var. Almak istediğim şeyi bana vereceksin.
Hayır! Ha?
Küçük prensesinin ne yaptığını şimdi anlıyorum.
Iı.
Anladığım kadarıyla kördüğüm olduk. Bir takasa ne dersin Prenses Twilight? Özgürlüklerine karşılık Equestria'daki tüm Alicorn sihri.
Ha?
Hayır, hayır, sakın yapma bunu. Tamam mı? Bak lütfen.
Evet, buna ne diyeceksin Prenses?
Sakın yapma Twilight.
Biz buna değmeyiz.
Ama sen değersin Fluttershy. Arkadaşlığın sihirli bir şey olduğunu bana sen öğrettin. Hem sihrim hem arkadaşım vardı. Şimdi hiçbiri kalmadı.
Yeter! Bir cevap istiyorum ve şimdi istiyorum.
Sana sihrimi veririm. Ama arkadaşlarımı bırakırsan.
Nasıl istersen.
Bütün arkadaşlarımı.
Size ihanet ettiği halde ona arkadaşım mı diyorsun?
Bırak onu.
Madem öyle istiyorsun.
Teşekkür ederim Twilight. Çok üzgünüm.
Biliyorum.
Sıra sende.
Aa, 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 aa.
Twilight, aklın neredeydi senin?
Trek beni kandırdı. Bana arkadaşlıktan daha değerli bir şey verebileceğini söyledi. Ama daha değerli bir şey yok. Bunu şimdi anlıyorum. Bunu bana olan bağlılığın sembolü olarak verdiğini söylemişti. O da büyük bir yalanmış. Ben de artık gerçek dostluğun sembolü olduğunu söylüyorum ve bu konuda dürüstüm.
Aradığımız son anahtar bu olabilir mi?
Sandığın yanına gitmeliyiz.
Birlikte. Sanırım bunu birlikte yapmalıyız.
Aa, vay canına.
Wow. Ee, ama nasıl olur? Senin sihrin yok ki.
Yanılıyorsun Trek. Sana Alicorn sihrimi vermiş olabilirim ama bütün sihirlerin en güçlüsünü içimde taşıyorum.
Şuraya bakın arkadaşlar. Benim gördüğümü siz de görüyor musunuz?
Ama kimin bu?
Sanıyorum senin Prenses Twilight. Prenses olarak görevinin ne olduğunu merak ediyordun. Şimdi anladın mı?
Prenses olarak görevimin arkadaşlığın büyüsünü bütün Equestria'ya yaymak olduğunu düşünüyorum. Evet, üstlenmem gereken görev bu. Benim seçtiğim rol bu. Ama Tre'yi tek başıma yenmedim. Sandığı açmak için birlikte çalıştık.
O zaman bu görevde tek başına olacağını düşünmüyorum.
Oh, harika. Şuraya bakın.
Sen artık Twilight Sparkle'sın, arkadaşlık prensesi. Ama arkadaşlık prensesi arkadaşları olmadan ne işe yarar?
Durun bir dakika, benim tacım nerede?
O kadar ilerlediğini sanmıyorum.
Ah, evet, haklısın herhalde.
Hepimizde özel bir şey var. Bizi farklı yapar, eşsiz kılar. İçimizde yanan bir ışık var ve paylaşmaya yarar. Bir araya geldiğimizde bir ışık var içimizde. Yapamayacağımız hiçbir şey yok, alamayacağımız bir savaş yok. Bir araya geldiğimizde yapamayacağımız hiçbir şey yok. Buna inan sadece. İnan, inan, inan. Gökkuşağına bakıp hatırla, sonsuza kadar bizimle. Gökkuşağına bakıp hatırla, sonsuza dek varız yan yana. Gökkuşağına bakıp hatırla, sonsuza dek varız yan yana.